Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf cebirsel ifadeler konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. beş a kare artı üç a eksi iki cebirsel ifadesinin katsayıları toplamı kaçtır? Cebirsel ifadelerde katsayı dediğimiz örneğin üç x olsun. Bu bir terim. Bu terimdeki x bilinmeyen değişken, üç ise katsayıydı arkadaşlar. Burada ifade içerisindeki katsayıların toplamı dediği zaman o ifadede yer alan, bilinmeyenlerin önünde yer alan değerleri, sayısal değerleri hepsini toplayıp çıkaracaksınız ya da çarpıp böleceksiniz artık işlem neyse. Toplamını sormuş bize. beş a kare artı üç a eksi iki. Şimdi birinci terimdeki katsayım kaç? beş. Bunun değeri ne? Pozitif. Artı beş. İkinci ifadede katsayım artı üç. beş ile üçün toplamı sekiz. Şimdi gelelim üçüncü ifadeye. Bu sabit sayıdır arkadaşlar ve sabit sayı da bir katsayı olarak alınır ve bunun da işlenmesi gerekir. E, sekizden iki çıkaracağız çünkü ikinin işareti negatif arkadaşlar. E, ne yapacağız? sekizden ikiyi çıkardığımızda da altı kalacak. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruya bakalım. beş b artı yedi eksi sekiz eksi üç b işleminin sonucu kaçtır? Şimdi cebirsel ifadelerde benzer terimleri toplayıp çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Tabi işlem önceliğini de göz önünde bulunduracaksınız. Önce ne yapacağız? Parantez içerisindeki ifadeleri halledeceğiz. Daha sonra da aradaki çıkarma işlemini yapacağız. beş b ile yediyi toplayamıyoruz. Çünkü bunlar benzer terim değil. sekizden üç b'yi çıkaramıyoruz. Çünkü benzer terim değil. Peki ne yapacağız? O zaman parantezi kaldıracağız. Birinci ifadedeki parantezi kaldırmanız sizin için problem yaratmaz. beş b artı yedi. Çünkü önünde herhangi bir negatif işaret yok. Peki ikinci parantezi kaldırırken bakın buradaki bu negatif, yani çıkarma işlemi parantez içerisindeki ifadeleri etkiler. E nasıl etkiler? Dışarı çıkan herkes buradaki negatifle çarpışır. Peki dışarı çıkaralım. sekizin işaretini pozitif. Dışarı çıkınca negatifle çarpışacak. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi değil mi? Eksi sekiz. Peki şuradaki üç b, bunun önündeki işaretimiz negatif. Dışarı çıkınca eksiyle çarpacak. Eksiyle eksinin çarpımı artı. Artı üç B olacak. Dışarı çıkardığımızda bakın buradaki negatif bu şekilde etkiledi parantezin içerisindeki ifadeyi. Şimdi benzer terimleri toplayalım. beş B ile üç B benzer terimlerdir. Ve beş tane şöyle düşün. beş elma ile üç elmayı toplarsan kaç elma yapar? sekiz elma gibi. sekiz tane B yapar. beş ile üçün toplamı sekiz. sekiz B. Peki yedi artı sekiz ise eksi işaretli. yedi lira paran var, sekiz lira borcun var. Ödersen bir lira borcun kalır. Artı yediden sekizi çıkarırsan eksi bir olur. O zaman bu ifadenin sonucu neymiş? sekiz tane B eksi bir. Yani D şıkkı. Evet, üçüncü soruya bakıyoruz. A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı üç x eksi iki birim, kısa kenarı iki x birim olduğuna göre A B C D dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi sevgili arkadaşım, çevreyi, dikdörtgenin çevresini bulabilmek için ne yapacaksın? Dört kenarı da toplayacaksın. Peki dikdörtgenin özelliği ne? Karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. Yani uzun kenarla uzun kenar, kısa kenarla kısa kenar birbirine eşit. Peki yukarıda uzun kenarım ne? üç x eksi iki. O zaman bu A B kenarı oluyor. A B kenarının karşısında kim var? C D kenarı var. O zaman bunun da uzunluğu üç x eksi iki olacak. Değil mi? Peki kısa kenara geliyorum. iki x. O zaman bunun karşısındaki kenar da iki x olacak. Ve şimdi tüm kenarlara sahibiz. Bunlar bilinmeyen, bu ifadelerin içerisinde bilinmeyen olduğu için bunlara dikkat edeceğiz toplarken. Peki toplayalım. Uzun kenarım üç x eksi iki artı kısa kenarım iki x artı uzun kenarım üç x eksi iki artı kısa kenarım iki x. Evet. Benzer ifadelere hemen bakıyoruz. üç x, iki x, üç x, iki x. Şunları hemen şu kenarda toplayalım. Ne olacak? Katsayıları üç artı iki artı üç artı iki. Kimin önünde? X'in önünde değil mi? üç elma, iki elma daha beş elma, üç elma daha sekiz elma, iki elma daha on elma. Yani on tane x. on x. Peki. Şimdi bir de sabit sayılara bakıyoruz. Kim var? Eksi iki. Bir eksi iki de burada var. Başka da yok. Eksi iki ile eksi ikinin toplamı da nedir arkadaşlar? Eksi dört yapar. Tam sayıları hatırlarsanız tam sayılarda toplama işlemini. iki lira borcum var. iki daha borç alırsam dört lira borcum yapar. Peki bu ifadeyi yazalım. on x eksi dört. Yani cevap D şıkkı.
Evet, dördüncü soru. altı x artı beş eksi üç x artı sekiz işleminin sonucu kaçtır? Şunu biliyorsunuz. Benzer terimleri işleyin. Yani elmayla elmayı, armutla armutu. Evet, altı x ile pardon altı x ile üç x, beş ile de sekizi işleyeceksiniz arkadaşlar. Peki altı x işareti pozitif, üç x işareti negatif. Yani altıdan üçü çıkaracağız. altı eksi üç, önünde kim var? X var. altıdan üç çıkarsa üç x. Yani altı elmadan üç elma çıkardın. üç elman kalır. Peki beşin işareti pozitif, sekizin işareti pozitif. beş, sekiz daha ne yapar arkadaşlar? on üç yapar. üç x artı on üç cevabımız C şıkkı. Son soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir şekil verilmiş. Kenarları dik kesişmektedir denilmiş. Buna göre şeklin çevresini soruyor. Peki ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar şu üst kısımda, yani şurada hem yatayda hem de dikeyde kenar uzunluklarını vermiş. Şeklin çevresini sorduğu için tüm kenarları bulup toplamamız gerekiyor. Peki bu yatayda ve dikeyde buralar güzel toplarız cebirsel ifadeleri. Ama dikeydeki şu kenar ve yataydaki şu kenarı ne yapacağız? Bunları da bilmemiz gerekiyor çünkü bunlar da çevreye dahil. İşte bu tarz sorularda, böyle merdivene benzeyen bu tarz bu şekilde sorularda şuna dikkat edeceksiniz. Arkadaşlar şöyle şu şekilde ben şu aşağı doğru şöyle keseyim. Dik olduğu için şu kenarlar, bakın şu siyah noktaları dik düşünün. doksan derece düşünün. Aşağı dik iniyor ise şuradaki x eksi iki uzunluğu nerenin uzunluğu? Şuranın uzunluğu. Bakın bu uzunluk aynı zamanda şu böldüğüm yere kadar gelen kısma eşittir. Yani burası da nedir? X eksi iki. Aynı şekilde burası ne? Şuraya kadar gelen kısım iki x artı iki. Burası da şu kısımda yukarıda kim var? sekiz x artı on var. sekiz x artı on olacak. Yani yukarıda yatayların hepsinin toplamı aşağıdaki şu uzun bilinmeyen kenarı verecek bize. Aynı kural dikey kenar için de geçerli. Şunu şu şekilde uzatalım. Aynı şekilde şunu da uzatalım. Bakın burası x, şu dikey uzunluk. O zaman burası da x. Burası beş x artı bir. O zaman burası da beş x artı bir çıkacak. Şurası da iki x eksi bir olacak. Şimdi hepsini belirledik. Topluyoruz. Şimdi burada uzun uzadıya hepsini toplamaya gerek yok arkadaşlar. Neden? Çünkü şu yataydaki kenarlar şuraya eşit. E, dikeydeki kenarların toplamı da buraya eşit. O zaman biz bu yatayla dikeyi toplayıp iki ile çarptığımızda, çünkü şuradaki durum şuradaki ile diğer iki kenarla eşit. E, şunları toplayıp iki ile çarptığımızda toplam çevreyi bulmuş olacağız. Peki toplayalım. X eksi iki artı x. Bakın şu dikey. Sonra şunu ekliyorum. iki x artı iki artı iki x artı iki artı dikey olan beş x artı biri artı yataydaki sekiz x artı onu artı iki x eksi biri. Evet. bir x burada. bir x de burada iki x. iki x daha dört x. beş x daha dokuz x yapar. sekiz x daha on yedi x yapar. iki x daha on dokuz x yapar. Evet, şimdi sabit sayılara bakıyoruz. Şurada bir eksi iki var. Burada artı iki var. Eksi iki ile artı ikinin toplamı sıfır. iki borcun var. iki de cebinde param varsa ödersen sıfır kalır. Şu şununla sadeleşti. Sıfırlandı daha doğrusu. Burada bir var. Şurada on var. İkisi de pozitif. bir ile onu toplayınca on bir. on birden biri çıkarınca on kalır. Artı on. Tekrar söylüyorum. Şu bulduğumuz on dokuz x artı on şu verilen dikey ve yatay uzunlukların toplamı. Yani dikdörtgen gibi düşünürseniz bir uzun bir kısa kenarın toplamı. Ha, dikdörtgenin tamamını istediği için şuradakiler de diğer kenarlara bir, diğer kenarlara eşit olduğu için iki ile çarpacağız. E, on dokuz x artı onu iki ile çarptığınız zaman bu ifadeyi ne olur? Çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği bir on, ikiyi bir on dokuz x ile bir de on ile çarpacaksınız. Çarpma işleminde cebirsel ifadelerde neydi? Sayılar e, katsayıyla, bilinmeyen ifadenin katsayısıyla çarpılır. Bilinmeyenin yanına yazılır. on dokuz ile ikiyi çarptığınızda otuz sekiz yapar. Yanında kim var? X artı iki ile onu çarptığımızda yirmi. otuz sekiz x artı yirmi. Cevap B şıkkı.